Şu kısmı çok e, tekrar dönersem Ahmet Sami Ceylan meselesine, Ahmet Sami Ceylan meselesini unutturmayacağım.
Ben, tabii oraya dön, oraya dön.
Gazeteci Ayhan Aykanat, Çorum'a doktor atandığını ancak bir süre sonra bu doktorların gittiğini dile getirdi. Doktorların gidişinin önlenebileceğini belirten Aykanat, bunların kalmasını sağlayacak önlemler alınması gerektiğini vurguladı.
Şimdi şu, şu kadar doktor geliyor da arkadaş bak, bunların kaç tanesi kalıyor?
yirmi tane geliyor.
Şimdi Ahmet Sami Ceylan'ın doktor açıklamalarını, bugüne kadarki doktor açıklamalarını ben e, saymadım ama şimdi şöyle kafamdan düşünüyorum. Herhalde bir Çorum'da bu son beş yılda yüz elli üç yüz tane falan doktor olması lazım. Hastanede o kadar doktor yok. <laughs> Nereye gitti bu gelen adam?
Gelen
İlçeler de var.
Ha?
İlçeler de var.
ilçeler.
İlçelerde de Güngör ilçeler var da İskilip'e doktor gönderiyorlar.
İlçeler tamam.
Üç ay sonra aynı doktoru bir daha istiyorlar. Diyorum ki ne yaptınız doktoru, yediniz mi? <laughs> Doktor gitti. E, kardeş niye gidiyor bunlar? Şimdi esas olarak burada bu insanların kalmasını sağlamak gerekiyor.
Tabii önemli olan da o.
Yani bu tür e, işte atanmalar ya bu doktorlar da ya da başka mesleklerde de böyle ya. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda falan da öyle.
Aykanat, Çorum'da sosyal faaliyet alanlarının bulunmadığını, doktorların gidişini önleyebilecek insanların da buna dur demediğini dile getirdi.
Yani bu gelenler açısından değil ama hani ortalama üst düzey bir doktor diyelim. Çok üst düzeyde, ortalama üst düzey bir doktoru.
Hı hı.
Çorum'da niye kalsın ki adam? Yani devlet hastanesinde çaka çaka her gün poliklinik yaptırdığınız adamlara, yani bunlar hoca profesörlere bile aynı şeyi yaptırıyorlar.
Yani.
E, ve burada hiçbir sosyal hayatın olmadığı. Nereye gidecek ya? Şimdi bir profesör geldi burada, Bulut. Şimdi bir yerde yemek yemek istedi. Düzgün bir yerde. Yemek yiyecek adam.
Evet.
Çorbacıya gidecek, çorbacı Ali'ye gidecek değil herhalde. İki tane yere gitti, üçüncü yer yok. <laughs> Değişik bir yer, değişik bir etkinlik yok. Yani şurada birisiyle bir yerde bir mekanda oturayım kafama göre işte farklı bir takım sohbetler yapayım dese nereye gidecek?
Nerede bir eksik var.
Hangi mekana gidecek ya da hangi sosyal faaliyetlerde bulunacak falan. Neyse şimdi oraya geçelim. Şuradaki Ahmet Sami Ceylan'ın atadığı doktorlara gelelim.
<laughs> Ahmet Sami bir anlat her, bir anlat her. Bir anlat, bir anlat.
Çok önemli bir şey. Kabul ediyorum. Ama arkadaş bunların burada kalmasını sağlamazsanız bu sefer yaptığınız iş boşa çıkıyor.
Tabii, en önemlisi de o.
Bu o zaman da işte başhekimin falan e, ya da o, oradaki o sağlık biriminin başındaki insanların e, gücü ya da etkisi ya da siyaseti nasıl kullanıp kullanamadığı ortaya çıkıyor.